Varıyor! Geliyor, geliyor!
Değerli avcı dostlar, birinci bağımızı bitirdik. Arkadaşlarımdan üzerime doğru iki yaban domuzu geldi. Her ikisini de attım. İlk yaban domuzuna baş hizasından çok iyi bir atış oldu. İkincisine de isabetli bir atış yaptığımı düşünüyorum. Fakat orada kalmadı. Bir yirmi metre otuz metre kadar e, diklemesine aşağıya doğru yönünü değiştirdi ve ilerledi. Biraz takip ettim. Herhangi bir kan var mı bilemiyorum ama gidişinde göğüs hizasını yere sürüterekten gidiyor. Dolayısıyla onun da kurşun alma ihtimali var. Ee, umarım o da e, ağır bir yara söz konusudur ve belirli bir mesafeden sonra kalır. Şimdi ona daha fazla bakmak için araştırma yapamayacağım. İkinci bağa doğru gidiyoruz. Tabii ki vurulmama ihtimali de olabilir. Onu biraz da videoları izledikten sonra detay olarak bakma imkanına sahip olacağım. Güzel bir bağdı. Onu tamamladık. Arkadaşlarımız da yaban domuzlarını vurdular ve şimdi devam ediyoruz. Rast gelsin efendim.
Evet. Arkadaşlarımızdan gelen bir azılı yaban domuzu.
Buraya kadar koşturdum, önüne geçmeye çalıştım. Son anda burada karşılaştık.
Hocam geliyor karşımda.
Geri gitti.
Geri mi gitti?
Şener abiye doğru gitti.
Değerli avcı dostlar, şimdi arkadaşlarımızdan yeni bir yaban domuzu geldi ama uzaktı. Bir kez attım. Telsiz istikamete gittiğini zannedersem algıladık. Dolayısıyla buraya çıkan çok güzel bir azılıyı derede şimdi bıraktık. Daha sonra gidip göreceğiz. Av devam ediyor. Rast gelsin.
İndirin onları.
Yandınız abi. Yandınız abi.
Yapacak bir şey yok.
Hoca da attı.
Böyle git. Böyle git.
Yaralıydı o domuz vallahi.
Yaralıymış şey öyle diyor. Şener topal geldi diyor.
Vallahi ben vurdum. Vallahi billahi yaralıydı.
Topa, topal geldi.
İkinciyi çektim.
Vallahi ben bir tane, üç tane geldi.
Bak girdiğinde hızlı geldi bana. Geri gitmesin diye attım.
Tak.
İkinciyi çektim.
Gitme.
Zıpladı hayvan böyle havaya vuruldu.
Kıpırdamadı bile. Üç tane geldi başka.
Hatta üçüncüyü öyle böyle attım.
Öbürkünde atma şansım yoktu.
Hocama dedim.
Atamadım.
Hocam tam karşında dedim, bir elde attı.
Yarım saniyede
Yüzde bir milyon vuruldu.
Bıraksanız hocam yola çıksaydı hayvan ya. Bizi uğraştırıyorsunuz.
Öteki çıkmadı ya.
He?
Öteki.
Ötekini abi sen göremedin mi oradan ya? Altına kadar gelmişti bu.
Kimin?
Zafer ediyorum ya.
Yaralıydı o Zafer abi. Sen nasıl göremedin o domuzu?
Onu görmedim.
Bu da çok katı bir.
Tam diş. Çok da büyük değil.
Var da çok da büyük ama kırmış hocam dişi.
Domuza ben tuttum ya.
Üç, üç diş kırılmış.
Bu domuza kurşunu tutturdum ben, kalmadı ya.
Yukarılarda hiç iz yoktu bak. Buraları nasıl eşmişler?
Evet.
Bak.
İkisinin olmuş. Aynı yaptığı yerde de kalmış.
Hocam bu taraftan atıyor. Ben buradan atıyorum.
Ben ikisini de vurdum da.
Ben de vurdum ya. Gitti domuzu.
Allah Allah. Sen neresinden attın?
Aa bu tarafından. Bir kafaya bir boyuna.
Sağından mı solundan mı?
Bu tarafından, bu tarafından.
Burasından. Allah Allah. Nasıl geldi biliyor musun? Şiş gibi.
He.
Zaten çok şaldırdattı, ben anladım ya.
Tut bakalım şunu.
İkisini de tutturdum.
Önce.
Nasıl attım biliyor musun? Derdi geçti. Böyle attım bak.
Allah Allah. Evet, yaban domuzumuz Zafer'den gelmiş. Zafer arkadaşım orada ateş etmişti. Ee, o da vurduğunu söylüyor. Doğrudur, vurmuştur. Ama domuz öyle bir geldi ki e, bizde bir tabir vardır avcılıkta. Kurşun yemiş domuz gibi derler. Yani kurşunu yiyen domuz çok hızlı bir şekilde sanki hiç vurulmamış gibi hareket edebilir.
Aynen.
E, muhtemelen öyle olmuştur diye düşünüyorum. Ama düzgün kurşun at Zafer'im yani sen de.
Ulan daha ne attım?
<laughs> Yani değil mi?
Yuvarlak kurşun attım. Delip geçiyor ya.
Düzgün kurşun at ya.
Abi otuz dokuz gram falan atacaksın.
Evet bak benim attıklarım nasıl parçaladı biliyor musun? Yani e, yaban domuzunda gerçekten kurşunun önemi çok fazla. Ben o nedenle Magnum kurşun kullanmaya özen gösteriyorum. E, bu kurşunlardan da herhalde bakın yani kurtulma imkanı çok nadir değerli arkadaşlar. Bunlar e, kırk dört gram Züber'in Magnum kurşunları. E, şu ana kadar bu kurşunu alıp da giden domuz e, muhakkak olabilir belki ama ben herhalde şu an aklıma gelmiyor. Büyük konuşmayayım ama e, gidemez diye düşünüyorum. E, Her ikisini de aldı. Zafer'dekini de aldığını varsayarsak en az üç tane şey var bunda. Kurşun var.
Hayret bir şey ya.
Merhaba arkadaşlar. Ben Kaz Dağı Avcılık ve Atıcılık Gençlik Spor Kulübü'nün başkanı Refik Yılmaz. Sayın e, Mehmet kardeşim de ikinci başkanım. E, bugün güzel bir sürek avı yaptık. Vallahi üyelerimiz e, memnun olsun diye kendimiz girdik kovguna. Güzel atışlar yaptı arkadaşlarımız. Güzel domuz vurduk. Hepinize rast gelsin.
Rastgele arkadaşlar.
Rastgele.